Fatihçi, hayırdır? Dün gece misafirim varmış.
Yetiştirdiniz mi hemen?
Ne münasebet.
Ne münasebet? Ben sanki görmedim seni perdenin arkasında. Gizlendiğini mi sanıyordun?
Aa, ne var oğlum bunda? Aksine bizim hoşumuza gitti.
Ne hoşunuza gitti ya?
Yani işte ilgilenmen.
Ama öyledir benim yeğenim. Centilmendir. İlgilenir annesi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Erkek olsam ben de ilgilenirdim. O ne ya? Bir içim su.
Siz bir sakin olun bence, tamam mı?
Vallahi oğlum biz sakiniz.
Tabii Fatih'ciğim, biz sakin olalım da senin olmana gerek yok. Sen heyecan yapabilirsin. Anlarız biz halden.
Ay be. Siz daha düne kadar hepiniz Yelizciydiniz. Ne oldu? Kız daha yeni taşındı buraya. İki kere geldi. Nesini bu kadar tanıyorsunuz? Ha?
Aa, tamam kızma yakışıklı. Bize göre hava hoş.
Yani sonuçta beğenip karar verecek olan sensin.
Tabii evladım, sen kimi seçersen o bizim için makbul olandır.
Yalnız manavdan sebze meyve seçmiyoruz. Hemcinsleriniz hakkında düzgün konuşun.
Bak.
Aa, e nereye gidiyorsun oğlum? Konuşuyorduk ne güzel.
Siz güzel güzel konuşun. Hadi afiyet olsun.
Aa, bak el ayağına dolaştı. Olacak bu iş. Bak görürsünüz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.